M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo DeNile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Ben pijama partisine gitmedim hiç daha önce.
Aa, tatlım, pijama partileri bir harikadır. Bazen bütün gece uyumayıp sohbet ederiz.
Birbirimize makyaj yaparız.
Birbirimize oje süreriz.
Ve sohbet konumuz erkeklerdir.
Erkeklerdir.
Gargoyle, Gargoyle'a karşı oyunu da var.
Gargoyle Gargoyle'a karşı oyunu da ne?
Cleo'nun en sevdiği parti oyunu. Biz ne zaman yatıya kalsak onu oynuyoruz.
Beni yenen hiç olmadı.
3, 4, 5.
Canavar kartı. Uuu, 500 puan kaybediyorsun. Oyunun bitti.
Öyle mi? Hey ya! Yani tüh! Galiba şimdi tuvalete gidip ağlayacağım.
Ha! Dağ trolü okul fotoğrafın çekilmeden saçını makyajını bozuyor. Claudine çıkar.
Aa, iyice rezil olmadan yan odaya gitsem iyi olacak bence.
Ama oynayabileceğin son bir kartın daha var biliyorsun.
Evet, bende çift bela kartı var. Yani herhangi bir rakibimi yanımda çıkarabilirim. Seni seçiyorum Frankie.
Oh, hay aksi.
Sanırım sadece senle ben kaldık Ebi. Sıra sende. Galiba karşına çıkan ateş havuzları...
Bir dakika. Kraliyet ters çevirme kartım var. Yer değiştiriyoruz. Şimdi sen ateş havuzundasın, anladın mı?
Ne? Nasıl? Ben bunu...
Kısacık bir mola versek.
Ben yaptım mı iyi hamle?
Gargoyle Gargoyle'a karşıyı çok severiz ama Cleo yenilmeyi kaldıramaz. Kazanmasına izin vermek daha iyi bir hamle.
Madem o kazanacak oyunu neden oynuyorsun? Mağara orku örmüş sosyal ağını, bir tur bekle.
Bir moda cadısı dolabını lanetledi. 5 hane geriye git.
Orman perisi çalmış telefon bilgilerini. Kaybettin 1000 puan. İşin bitti o kadar. Kazandım canım.
Aman Ra aşkına. Nihayet dişe dokunur bir rakip. Bu oyunu bütün gece oynamalıyız.
Harika, hadi bakalım.
Harika. Harika.